Evet dostlar, ben Bahadır, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir saat e, C Z Treant Farm yapacağız. Bu tarz farm videolarının devamını istiyorsanız videoya bir üç yüz beğeni atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ben başlattım e, videoyu. Pardon, videoyu başlatmayı unutmuşum. Farm atmaya başladım. otuz Wolf burada farmlayacağım. Bakalım ne kadar para kasacağız. Birlikte gösteririm. E, birlikte göreceğiz. Ben on dakikada bir, on beş dakikada bir slotu sizlere açacağım. Bir Wolf muhabbet sohbet eşliğinde devam edeceğiz. Buradan ne atıyor arkadaşlar? yedi yüz yirmi can pot atıyor. Coins atıyor. Master Stone bol bol atıyor. Çok seyrek bus atıyor. Ee, onun dışında bizim para eden eşyamız Weapon Scroll atıyor arkadaşlar. Atak S C. Şöyle bir tane atsa da göstersem çok güzel olur. Elle farmladığım için bir tık yavaş kalabilirim. Onun dışında A P'miz üç bin yetmiş sekiz. Puslarım bitti. O yüzden farklı bir şey yok. Hangi videoyu istiyorsanız yorum olarak belirtin. Çektiğim videoları istemeyen arkadaşlar, isteyeceğiniz videodan önce YouTube kanalını aratmaya, istediğiniz slotu yanına da Bahadır Akman yazarak bakın. yüzde doksan beş ben zaten o videoyu çekmişimdir. Ee, sizler de ona göre isteklerinizi belirtirsiniz. İzlemeye devam. Evet dostlar, e, bu wolf bitince tam on dakika olacak. Ya, Peri'ye kim ihtiyaç duyar? Gördüğünüz gibi takır takır dönüyorum. İki slot olduğu için bir sıkıntı yaşamıyorum ama perim olsaydı büyük ihtimalle bir slotta Ancient alırdım üstüne. Ee, on dakikada dört tane Weapon Scroll aldık abi. Hatta belki on şey olacak şimdi. Şunu keselim. Bilgisayar niye kasıyor lan şu an video alırken? Dünkü İlhan'la çektiğim videodan dolayı onun edit falan bayağı mahvetti makineyi ya. Neyse. İşte on dakika oldu. dört tane alabildik. Bir Master Stone ya da Booster Drop'u alamadık. Ya slotun jackpot'u buz. Çok seyrek alırsınız. Ya ben, ben bir kere yolda geçip keserken aldım sadece. Öyle diyeyim size. Ya daha doğrusu ben zaten bu slotta oturup doğru düzgün hiçbir zaman farm yaptığımı hatırlamıyorum. Olimpiyada oynadığım için genelde ben Stone Golem ya da Ağaç tercih ediyorum arkadaşlar. Ağacı nasıl farmlıyorum biliyor musunuz? Bakın J R'ye tıklıyoruz ya. J R'ye tıkladıktan sonra direkt uçuyorum abi. Direkt uçuyorum Ağaca. Tıklar tıklamaz illa bir slot boş oluyor orada. on dakika orada ne farmlarsam kar. Bugün bak yalan söylemeyeyim size. on dakikada beş tane bus aldım arkadaşlar. on dakikada beş tane bus aldım oruçtan. Yani bir haftalık farm parası <laughs> çıktı yani, öyle diyeyim size. Neyse. Devam ediyoruz farmlamaya. Bir on beş dakika sonra falan yarım saat olunca tekrar açar gösteririm sizlere. Keyifli seyirler. Evet dostlar, şu an yarım saat oldu. Merak ediyor musunuz kaç tane kastığımızı?
Yarım saatte abi on tane alabildik totalde yani. İlk on dakikada dört tane attı. Sonraki yirmi dakikada altı tane alabildik. Ama onun dışında bir tane Master Stone aldık abi. Şimdi Master Stone'lara bel bağlamaya gerek yok. Girer gösteririm ama sonuçta bu slotta bence bir saatte en kötü bir tane M S alırsınız. Çünkü ben daha önce kastım, daha önce videosunu çekmek için geldiğimde bu slota ee, bir kere yayında denedim, darladılar. Yayın dışı denedim, yine darladılar beni. Çekemedim slotu. Darlamaların sebebi de e, o bazı Karus arkadaşlar beni çok seviyor. Gördükleri yerde ben orada kastımı görürlerse video çektiğimi anlıyorlar ve bırakmıyorlar arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Bırakmıyorlar. Yorum yok. Neyse, burada farm atıyoruz. Yarım saat geçti. Bakalım bir saatin sonunda biz burada ne kadar para alacağız? Birlikte görürüz abi. Şöyle şunları da yapalım. Bu arada Olimpiyaya bir artı bir gelebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. İzlemeye devam. Evet dostlar, tamı tamına e, elli dakika oldu. Son on dakika şu an. Gece saat biraz yorgun gözükebilirim. Uyuyacağım çünkü. Uyumadan önce şu video aradan çıksın dedim. Gecenin saat şu an üç kırk dokuz. on bir dakikası kaldı işte, on dakikası kaldı. Şunları alayım, şu kutuları. İyice yavaşladım ben. on dört tane attı Nippon Scroll. Onun dışında bir sürü çöp var. Bunları da satacağız birlikte biterken video. Bakarız. Şeyi düşünüyorum ya. Bir hafta sonra oyun ne hale gelecek onu merak ediyorum. Çünkü bildiğiniz üzere bu şey muhabbetleri kalkıyor. Yasakların çoğu kalkıyor. Özel sektör iyice açılmaya başlayacak. Sonra ne olur bilemeyiz. Bakalım Olimpiya ne kadar etkilenecek. Şu an Olimpiyada zaten şey var. Ee, G B'nin satış fiyatı, sana satışı elli lira, senden alışı kırk lira. Böyle bir fark yok arkadaşlar. Diğer serverlar düzeldi ama Olimpiya düzelmedi. Bilmiyorum, bu ufaktan böyle bir bir artı bire e, siteler öğrendi de o yüzden G B satsınlar diye mi yapıyorlar bilmiyorum. Göreceğiz bakalım hep birlikte. Neyse, ben çok lagaluga yapmayayım. Uzatmayalım o kadar videoyu yine. Şunu da keseyim ben hızlıca. Gerçi videonun on dakika olması lazım beyler ya. on dakika olmadığı zaman videodan kuruş kazanamıyoruz bildiğiniz üzere. <laughs> Neyse, boş muhabbete gerek yok. Ben e, bitirirken açarım tekrar slotu. Keyifli seyirler. Evet dostlar, e, bir saatin bitmesine tam bir dakika kaldı. Bir dakika sonra bu slottaki maceramız sona erecek. Ben açıkçası şu anlık beğenmedim. Çünkü on beş tane alabildik bir saatte sadece. Bunların tanesi arkadaşlar iki yüz elli K'dan falan satılıyor sel pazarda. iki yüz elli K'ya koyduğunuz zaman rahat bir şekilde satılır. Sıkıntınız olmasın. Yani o M P R Lan dedim tam köşeye döndük sanırım. Boost da atmadı. M S bir tane attı. Bakalım şu çöpleri satacağız. Hayvan gibi çöp var. Onlar ne kadar edecek bilmiyorum ama sanırım, e, bizim Estland'daki çöp slotuyla benzer bir drop alacağız. Tabii ben bunu beğen, beğenmiyorum. Beğenmedim. Alternatif tabii ki. Alternatif her zaman olur. Hiçbir yerde kasamıyorsan tabii ki burada kasabilirsin abi. Sonuçta boş duranı Allah sevmez. Farm atıyorsan düzgün atacaksın. Şöyle atalım tohumumuzu. Şöyle şunun K S C'sini alayım ben kapak fotoğrafına. Şimdi şunları bir satalım. on beş tane Weapon Scroll. Bu arada iki yüz K ile geldik. üç yüz K'mız var. Mana potu sıfır masrafı arkadaşlar. Cam potu da sıfır masraf. Tamamen sıfır masraf bir slot. Sıfır masraf. Hiçbir şey yok slotta. Ne kastıysan cebe. Şöyle bir iki yüz elli önce geldi. Ha. Şu an bir acaba dedim. Bakalım acabaya devam edeceğiz mi? Şunları şöyle koyalım. Video başlığına sıfır masraf, kemiksiz kar. Kemiksiz para kasma. Tabi ama öyle çok bir para kasma değil arkadaşlar. Çok fazla kasamadık. Nereden baksanız bir ya sekiz M çıksın bana yeter biliyor musunuz beyler ya. sekiz M okeyim şu an. Ama tabi bunun Master Stone şeyi de var. Eğer Master Stone'dan bir şey aldığın zaman direkt saatliğin on beşime geliyor ama tabi alamazsın. Bel, kumara bel bağlama. Alamazsın abi. Gireceğiz şimdi birlikte hop. Şöyle bakalım. Bari bir dört M yapaydım be. Yaptı vallahi. dört M nakit para arkadaşlar. iki yüz K'yı şey say. Üstümüze iki yüz K şu potlara say. Bunların tanesini dört K'dan satarsın. dört yüz K yapar. dört M nakit para. on beş tane Weapon Scroll arkadaşlar. Gelelim bakalım Weapon Scroll'lar kaça satılıyor sizlerle birlikte. Kemiksiz yani, anladınız mı? Şuradan illa vardır yakınlarda satan. iki yüz kırk bir K. Düz de iki yüz elli K'de on beş tanesi. on tanesi iki buçuk M. dört M'de bu yapar arkadaşlar. üç buçuk M'de hadi on K düş. üç buçuk M'de bu yapar. yedi buçuk M net yani. yedi buçuk M net kastık bu slotta. Bunun buyu da iki yüz yirmi K falan yani. Bence yedi buçuk M gayet tatlış ve güzel bir para arkadaşlar. Şimdi birlikte şu M S'ye de girelim. Aradan çıksın. Çıkalım. Bu arada bu M S'den çıkan şeyi saymayacağım. Drop'u saymayacağım. Şimdi gider rol atar. Başlar olmaz yani. Aa, elli M kastık bir saatte. Olmaz o şey. O yalanı. En son rock aldık. Bir tane V D N aldık. Bunları da satacağız. Talya ile ilgili de bir video atacağım arkadaşlar.
İnsanlarda şöyle bir algı var. Talya takıyorsan bu oyunda sen şerefsizsin, sen ibnesin falan. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Bu oyunun itemidir. Tamam mı? Karşıdaki adamın on beş milyarlık, yirmi beş milyarlık, otuz bin liralık çarı var. Senin buna bütçen yok. Ama bunu engelleyebileceğin bir item var. beşe mi alıyorsun Talya'yı, adamın otuz mi hiç oluyor. otuz milyarı hiç oluyor, anladınız mı? Alın kullanın. Bırakın bassınlar paraları. Şimdi bende de yirmi bin liralık çar var da D K C benim değil arkadaşlar. Böyle bir ayrılık kokusu var havada. Bu D K C gidecekmiş gibi hissediyorum ben. Hayırlısı bakalım. D K C'm giderse bir spesiyel movie yaparım D K C özel. Çok güzel itemdi arkaya. Çok güzel item yani. D K C kırmızı çizgim. Bir anda bam bam patlıyor direkt, yok ediyorsun. Wolf'süz kesiyorum. Neden? Çünkü V P'yi açıp Wolf almaya erindim arkadaşlar. Şöyle. Hadi abi. Hadi abi. Hop dışk. Evet. Süper kastık yine. Aa. Öyle. Hatta ya ben buya atmayacağım şeyleri, kağıtları bankaya atacağım. Çünkü lan bankada armorum var. Onun yanına atağı da koyacağım. C Z'ye çıktığım zaman P K'ya basarım. on beş tanesi beni bir ay götürür. Oyun oynamıyorum zaten. Neyse arkadaşlar, ben lafı fazla uzatmayayım. Sonda J R'lerimizi gösterelim size. on günlük falan oldu. Bugün yine kaybettim. İki kere kaybettim sadece. Onun dışında işte Silver var. on altı Silver Gem, üç Blue, dört Bla-, e, Green, bir tane Black Gem var. Kasıyoruz ya. Şurada şeyler var. Bunları hala satamadım bak. Yakmalık videosundan biriktirdim. Hayvan gibi oldu. Hayvan gibi oldu. Hala satamadım. Bir ara satmam lazım. Oyuna girmiyorum. Neyse lafı fazla uzatmıyorum abi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuz ne olsun? Yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.